Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Soğanlık Orta Mahalle Kreşi'nden Ayşe Öğretmen. Bir önceki videomuzda sizlere bir bilmece sormuştum. Bilmecemizin cevabı ressamlı çocuklar. Bugünkü dersimize dinç başlamaya ne dersiniz? Hazırsanız başlayalım. Oturduğumuz yerde dik durarak ellerimizi havaya kaldırıp aç kapa hareketi yaparak 10'a kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı hareketi kollarımız yandayken de yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Rahatlayalım. Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte hayvanlar hakkında sohbet edelim.
Yeryüzünde çok sayıda ve çok çeşitli hayvan yaşar. Bunların bir kısmı evcildir ve insanlarla birlikte yaşarlar. Evcil olmayan hayvanlar da vardır. İnsanlara pek çok faydaları olan hayvanları sevelim ve koruyalım. Onları rahatsız etmeyelim. Yaralı ve hasta olanları veterinere götürelim. Hayvanları iyi bakıp besleyelim. Kışın yemeksiz, yazın susuz bırakmayalım. Hayvanları korkutmayalım, ürkütmeyelim.
Evet çocuklar, sizlerle birlikte Maymun Kardeşler adlı parmak oyununu söyleyelim. 5 maymun kardeş varmış. Sabah uyanmış, çok acıkmışlar. Dolabı açmış, muz kalmamış. Masanın üstüne bakmış, muz kalmamış. Dışarı çıkmışlar, ağacın dallarına bakmışlar. Muz kalmamış. Düşünmüşler, düşünmüşler. Çok acıktık demişler. Koşa koşa evden çıkmışlar, ormana doğru koşmuşlar. Şimdi sizlere bir bilmecem olacak çocuklar. Daldan dala atlarım, kollarımdan sarkarım. Bu bilmecemizin cevabını düşünelim. Bir sonraki videomuzda hep birlikte cevaplayalım. Şeker tadında bayram geçirmeniz dileğiyle. İyi bayramlar.